Şu yazılana bak. Yani Latin alfabesi e, ile kabul edildiğinde Türkiye'de okuma yazma oranı erkeklerde yüzde yedi, kadınlarda binde dört, Kürtlerde binde birdir. Rakamları veriyorum. Erkeklerde yüzde yedi, kadınlarda binde dört, Kürt vatandaşlarımız arasında binde birdir. Latin harflerinden sonra bin dokuz yüz otuz beşte yapılan sayımlara göre rakamları veriyorum. yüzde yirmiye çıkmıştır okuma yazma oranı toplamda. Bu bir dünya rekorudur. Yani şimdi bu devrimi gerçekleştiren insana sizin her namazda dua etmeniz gerekir. İslam'ın ilk emri olan oku emri Atatürk sayesinde, bakın o kadar iddialı söylüyorum, bu coğrafyada yeniden hayata geçmiştir. Yani Atatürk'e dua etmeniz için tek ne, belki de tek neden budur. Yani bırakın bağımsızlık savaşını, devrimleri, şu Latin alfabesi devrimi tarihte eşine rastlanmamış, başarıya ulaşmış bir devrimdir. E sanki öyle anlatılıyorlar ki Latin alfabesinden önce Osmanlı'da harıl harıl kitap okunuyormuş. Gene birkaç rakam vereyim. Aklı Kemal'de bu rakamlardan yüzlerce var. Şöyle bir rakam bakın, bin yedi yüz yirmi yedi bin sekiz yüz otuz arasında basılan kitap sayısı seksendir Osmanlı İmparatorluğu'nda. Sadece seksen kitap.
İbrahim Müteferrika battığı için kapandı matbaa.
Hepsi bu kadar. bin yedi yüz yirmi yedi bin sekiz yüz otuz yüz yıldan fazla bir sürede basılan kitap sayısı seksendir. Din konusunda basılan kitap sayısı bir o kadardır. Ha diyeceksiniz ki el yazmaları şunlar bunlar vardır. İyi de kaç kişi okuyabiliyor bunları? Kaç kişi okuma yazma biliyor? Kaç kişi gazete okuyabiliyor? E şimdi zannedersiniz ki Cumhuriyet geldi, hani diyorlar ya biz, biz bir gecede cahil kaldık. Latin alfa. E siz zaten cahildiniz diyorum ben. Ya zannedersiniz ki yani Rönesans'ı yaşamış bir toplum, herkes araları okuyor, yazıyor falan, kitaplıklar, kütüphaneler var, insanlar çıkmıyor.
Bir anda her şey değişti.
Ama Atatürk Latin alfabesini ana cahil okuyamıyor. E zaten okumuyordunuz siz. Cahil kalmanız olanaksız. Ve size şunu söyleyeyim. Cumhuriyet'in en güzel yanlarından biri budur. Doğu'daki başlatılan seferberlik sonrasında millet mektepleri, halk evleri, işte köy eğitmenler projesi, Atatürk'ün beş yüz bin kadın, bakın çok kısa sürede beş yüz bin kadınımız okuma yazma öğretmiştir, öğrenmiştir.
Oraya geleceğiz. Çağdaş Türkiye.
Yani şimdi sizin hakikaten buna aklınız yerindeyse, hep aklı kemal diyoruz, aklı selimle düşündüğünüzde yani bunu gerçekleştiren adama her namazda dua etmeniz gerekir.